Moğolistan'ın Milli NAADAM Bayramı etkinlikleri sürüyor. Etkinliklere Moğol güreşleri ve okçuluk müsabakaları ile devam edildi.
Derin bir nefes, hedefe kilitlenme ve 12'den yani kırmızıdan vurma. Moğollar arasında en yaygın sporlar okçuluk, güreş ve at binme. Ülkede çocuklara küçük yaşta bu sporlar öğretiliyor. Milli bayramlardan NAADAM Bayramı kutlamalarında da bu spor dalları hayli ilgi gördü. Okçuluk yarışlarında hedefe ok atma ve en uzağa ok atma sınıflarında müsabakalar gerçekleştiriliyor. Her yaştan sporcu hedefi tutturmak için yoğun gayret sarf etti. Son yıllarda kadınlar da okçuluk yarışmalarında yerini aldı. Onlar da hem güçleri hem de başarılarıyla parmak ısırttı. NAADAM dolayısıyla düzenlenen Moğol güreşlerine de ilgi yoğun oldu. Güreşler Türk yağlı güreşleriyle Japon sumo güreşlerine benzerlik gösteriyor. Milli kıyafetler giyen sporcular klasman ve yaş grubu ayırmaksızın güreşiyorlar. En güçlülerin bir üst tura geçmesiyle müsabakalar devam ediyor. Cumhurbaşkanının da katıldığı bayram etkinlikleri, Moğolistan'ın bağımsızlığını ilan ettiği 1921 devriminin resmi kutlamaları olarak kabul ediliyor.